Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Winning number eighteen red, ladies and gentlemen, it is a low number.
Ben Casino Lacasa YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, on sekizin üzerine şöyle bir yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz beş, sekiz, on bir.
Thank you for playing. And you good luck.
Bak. Bak. Bir tekimiz var be. Bir tekimiz var be. Ee, dört bin lira bir kasam vardı.
Have a jack number.
Bir yirmi dokuzum var bak. Bir yirmi dokuzum var. Üstündesin ya. Kaçarın göçerin yok ya. yirmi dokuz oğlum. yirmi dokuz oğlum. yirmi dokuz oğlum. Anasını sikerler işte böyle.
twenty-nine blue.
Böyle anasını sikerler.
You are one
Tekinoğlu. Tekinoğlu geldi. Ana siker.
Welcome nice
dört bin lira bakiye. Bu kadar. Nice. Nice. Nice.
Your luck turn.
İçime doğdu. İçime doğdu. Bu kadar. Bak yirmi altı. Bu kadar abi. Bu kadar. Bu kadar. dört bin lirayla başladık.
Jack number.
Bir tane tek ya. Bir tane tek iki bin liralık bir bahis aldık. Kasamızı ikiye böldük. Bir tane tek yakaladık. Bu işi bitirdik abi. Bu kadar. Bu kadar. Fazlasına gerek yok. Bu kadar.
Winning number fourteen red, ladies and gentlemen, we have
Bana, bana benim için iki el yeter. İki el yeter. Bana iki el yeter. Üçüncü ele gerek yok.
excellent job.
Bir şaşar, iki şaşar, üç şaşmaz.
And your choice. Your luck.
Şaşmaz oğullarından. Şaşmaz. Ha, bu kadar.
Finish done.
Bu kadar.
<clears throat>
Ha, bir dakika. Şimdi yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Tekiye kaldık. Bu kadar abi. Bu kadar. Bu kadar. Casino La Casa'yla bu kadar. Diyeceksiniz ki ya bu sayıları nereden biliyorsun? Kardeşim benim.
Pay attention, we have one red, ladies and gentlemen, it is neighbor number.
Ee, nereden biliyorum? Bakın on sekiz altmış. on sekiz. E, alacağım rakamlar zaten belli.
One my congratulations.
yirmi sekiz, e, yirmi sekizin komşusu.
Maybe your luck.
yirmi sekizin komşusu yirmi dokuz. Buradan da tam tersine dönebilir diye on birin komşularından aldım. Ee, bak bir.
Five buys roll, we have low red numbers from
birin üzerine e, şöyle bir tam bahislerden bir otuz iki otuz beş tarzından alacaktım.
bicycle.
Uf, güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. La Casa farkıyla, Tekinoğlu farkıyla teki yakaladık abi.
We have nineteen red, ladies and gentlemen, it is a high number.
Teki yakaladık. Teki yakaladık. Çok güzel oldu bizim için.
Thank you for playing.
Ee, vura vura gelecek herhalde. otuz iki, otuz dört, otuz beş.
And you choose.
Bir çift kat. Bir tane daha. Madem öyle vuruş eli olsun bizim için.
Is done.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Hey, bicycle is nothing. Last revolution in our winning number. We have eighteen red again.
Oğlum.
We have number.
Lan yirmi dokuza gir oradan be.
You won my congratulations. Time to
Bir tek. Bir tek daha.
and your choice. <clears throat> Thank you for playing your best.
Bir tane oğlum.
Hello, Mart. Welcome back, Hello, Nika. Nice to meet you.
otuz altı. otuz altı.
We have twenty-three red. We have
Şaştı. Şaştı. Ee, şimdi otuz iki, beş, on iki, yirmi üç, yirmi yedi, otuz, otuz altıyı da alırım.
you won my congratulations. Your luck. Thank you. Five time buzzer, we have red numbers.
biri de alırım. Ee, yirmi üçe de bir tekim var.
Pay attention. Hello, Cherry. Nice to see you.
Betting time is over. And winning number, we have nine red. It's open, ladies and gentlemen.
Yani dok-, oradan dokuza da bir bahis alabilirdik de masa bizden kaçtı şu an.
New option, please. Good luck.
Masa bizden kaçtı. Ne yapabiliriz bu masaya? O zaman masayı yakalamak için böyle bir on altı, on dokuz, yirmi, on yedi bir bahis alırız. Bir çift kat yaparız. Bir çift kat daha yaparız.
So, betting time is over.
Tam üstüne otur oğlum. Tam üstüne otur.
Gamers, you are welcome at this roulette. Nice to see at this round. Winning number eighteen. All right. Was another.
Aa, yani on yediyi alabilsek, on yediyi alabilsek oradan çok daha fazlasını kurtarırdık.
Good luck.
Hmm, ne yaparız? Bir tek daha yaparız.
Next spin.
Aynı şekilde on yediye de bir bahis alırız.
A lot of red numbers, please pay attention.
Şimdi tek yakaladığımıza göre yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
All the Okay, now winning number thirty-five black. And gentlemen, again we have was under the one my compliment. New option. Good luck.
Bu kadar. otuz binden aşağıya düşmem.
Good luck, strange thing.
Düşmem. Çünkü masa benden kaçtı.
Winning number red.
Masa benden kaçtı. Ben tekimi yakaladım, çekildim kenara.
Our winning number. We have three red.
Bu kadar. Yani daha güzel bir yere gilebilirdin.
Numbers
Bu kadar. Güzel güzel olur.
one Next spin, new chance.
Olur olur olur. dokuz, on iki, bir, üç, beş, yirmi üç, on sekiz, otuz iki.
Is done.
Şöyle bir şaşmaz oğullarından yirmi üç de var. Yavaş yavaş abi.
Thank you for playing this bet.
Kaybetmem. Kaybetmem. Alt limitim otuz bin. Kaybetmem.
Hello Bruna, hello Fabio, Benny, nice to see you, ladies and gentlemen, how are you? Winning number eighteen, red is welcome.
Tamam. Tekten almışım ya on sekizi. Tekten. Tekten.
Thank you for playing.
Bu kadar.
You're welcome to place in the
Bu kadar. Bir tekrarım daha var. Ee, yirmi üç olur. Olur. otuz iki olur.
Excuse me.
Ee, on dokuz da olurum.
Uh, ladies and gentlemen, we apologize for this inconvenience. Uh, we'll continue soon. Excuse
Şimdi bir tane daha tek veriyorsun oğlum. Top nerede? Top nerede?
Ladies and gentlemen, I apologize for this inconvenience.
Top çarkının dışına çıkmıştır. Tekrar devam.
I'll continue soon.
Ee, tamam, önemli değil.
Okay, thank you.
Önemli değil.
Uh, previous number eighteen. All right, ladies and gentlemen.
Önemli değil. Sen yeter ki yirmi üç at.
Um,
Ya böyle şeyler olduğu zaman tamam. Çek abi topu. Evet. Nice. Vur gelsin.
thank you. <laughs> I will, I will, thank you. <laughs>
yirmi üç, yirmi üç.
thirty red, ladies and gentlemen, it is.
yirmi üç abi. yirmi üç, yirmi üç.
Thank you for playing.
Yani yirmi üçün içine girsen, yirmi üçün içine girsen oyunumuz bitecek.
Good luck to all.
Casino Lacasa her zamanki gibi ilk sırada. Her zamanki gibi ilk sırada. Ee, bir tekim daha var.
Spin your
Bir tekim daha var. dört bin lira bakiye ile başladık.
Thank you for playing. Betting time.
Bu kadar. Bu kadar.
Ladies and gentlemen, our winning number now it is six.
Ah ah. Ah, bir tane daha gitmedin ki.
Good luck.
Ee, şimdi altının üzerine şöyle bir sekiz, iki, dört, altı, ee, yirmi dört, yirmi iki, yirmi altı. Ufak ufak, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Hiçbir acelemiz yok.
All bets are closed.
Hiçbir acelemiz yok. Kendimizi kaptırıp biz de biliyoruz şu an on milyarlık, e, bahis almayı.
Let's see, ladies and gentlemen, twenty-three red. It's uh, second red.
Bir el daha bahisimizi tekrarlasaydık.
Thank you for playing. Well done, winners. Good luck to all of you.
Bak şöyle bir bahis alırım. Aa, on ikiye de bir bahis alırım. üç, bir, yedi, yirmi bir. Ee,
Hello, any newcomers, welcome, welcome, hello. Ladies and gentlemen, betting time is up. Thank you. Winning number two, black, ladies and gentlemen,
hep beni bir sonradan takip ediyorsun. ikinin üzerine, e, sekiz.
thank you. I will proceed to make spin. Done your decision.
Tekimi alırım çıkarım. kırk binden aşağıya da düşmem.
Ladies and gentlemen, all bets are closed. Thank you. Winning number eleven, black, ladies and gentlemen, twenty-three dozen.
sekiz be oğlum. sekiz be oğlum.
Won my congratulations.
Ya sen neler yapıyorsun ya alakası?
Thank you for your time and enjoy.
Sen neler yapıyorsun ya? Bak yirmi altı ise tekrar bir yirmi dokuzumuz var. Ee, sekiz de ondan.
Ladies and gentlemen, bets are closed.
Tek canavarı tek yakalıyorum ha. Benim işim tek, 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 tek.
Ball draw twenty-eight black, ladies and gentlemen, we have thirty
Ee, bildiğimiz o işten para kazanamıyoruz ya.
winners. Well done.
Tamam, yirmi altı, e, yirmi altının üzerine bak iki, dört, e, tekrardan sekiz, on bir, on.
Nice decision.
Siyah pullardan oğlum.
Good luck to all of you back.
Siyah pullardan.
Good luck to you. We'll see. And now winning number thirty-five black. Again, we have number from
Tık, bir tık ya, bir tık ya.
Thank you for playing with me.
Tamam, otuz beşin üzerine, e, on bir, sekiz, iki.
Congratulations.
Bak ikiyi güzel tekledim. yirmi altı, otuz beş. E, şöyle şuraya da bir bahisim var.
Ladies and gentlemen, bets are closed. Our winning number twenty-seven red at this team.
Şimdi bir tekim var.
Thank you for playing winners.
yirmi yedinin üzerine. Neredesin?
New
Neredesin? on sekiz, dokuz. Bak.
And it's done.
Ee, kırk bin alt limitim.
Betting time is over.
Yani bak dokuz, on sekiz, yirmi yedi tarzında dokuz ile on sekiz.
Our winning number ball drop, ladies and gentlemen, it is thirty. It is hot.
Olmadı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Well done, winners. Nice.
kırk bin ya dört bin liraya bakiyeyle girdik. Bak dört bin liraya bakiyeyle gittik. Ee, ruletin içinden geçtik.
Good luck to you.
Bu kadar. Nice. Nice. Ee, kendinize iyi bakın. Sayfamız bir spam altında. YouTube'daki sayfamız. Videolarımızı çalan bir kahpeler var.
Time of playing.
Burada Casino Lacasa yazısını göstermemek için adam buraya reklamını falan koymuş. Böyle bir değişik değişik bir tripler. <clears throat> Ee, o yüzden videoya yorum ve beğeni atarsanız sevinirim.
Ladies and gentlemen, eight black, number thirty red My compliments to winners.
Kendinize iyi bakın.
New decision.
Allah'a emanet olun.
Good.